Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle şöyle çok tarz, çok güzel, özellikle gençlerin tercih edebileceği bir modelle geldim. Çok güzel ve çok kolay bir çanta arkadaşlar. Ama tabii ki sayılarını tam olarak yapmazsanız çok zorlanabileceğiniz bir model. Çünkü ben sayılarını kendim oluşturdum ve kenar kısımlarıyla orta kısımların sayısının aynı olmasına özen göstermemiz gerekiyor. O yüzden ben dikimde zorlandım. Dedim ki sizler zorlanmayın. O yüzden sizlere böyle bir video çektim. Yapımı oldukça kolay ve sonucu oldukça şık bir çanta. Bunun içerisinde arkadaşlar orijinalinde burasında gördüğüm kadarıyla hiçbir şey yoktu. Ben de bu şekilde bırakmak istedim. İçerisine daha sonra bir kumaşla, torba büzgülü bir kumaşla astar diktireceğim ve onu içerisine koyup daha sonra çantamı hazır hale getirmiş olacağım. Bu şekilde sizlere artık yapımını anlatayım. Daha sonra astarını ben diktirip içerisine koyup sizlere görselini gösteririm arkadaşlar zaten kapak resminde. Şimdi hemen şöyle yapımına geçelim. Şöyle bir ip kullandım arkadaşlar. Bu iplerin adı koton makrome olarak geçiyor. Sanırım 250 gram ağırlığında olması gerek. Evet. 250 gram 250 metre ağırlığında, 2 milim kalınlığında arkadaşlar. Bunun için 3 numara, 3,5, 4 numara kullanabilirsiniz. Şöyle 3 parça ihtiyacımız var arkadaşlar. Sayılarını size vereyim. Bakın boydan boşlukları saydığınızda 30 adet bir boşluklu boyut olacak. Şöyle enden ise bakın boyumuz bu şekilde katladığımızda böyle 30 adet boşluklar. Enden boşluğumuz ise 27 adet ördüm ben. Bakın şöyle boşluklardan sayıyorum arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27 adet en boyuydu. Buna uygun olarak da toplamda 30 adet olduğu için genişliğini buradan ayarladım. Bu alt kısma 8 adet bir boşluk sayısı bıraktım. Boy kısmını ise iki taraftan hesaplıyoruz. 12 sıra ördüm. 12 sıra burada, 12 sıra burada, 8 sıra altta. Toplam 30 adet ediyor arkadaşlar. Yani bu şekilde ayarlıyorsunuz aslında. Siz daha geniş veya daha küçük ördüğünüzde ve çantanızı böyle dikmeyi düşündüğünüzde şu şekilde hesaplarsanız, yani toplamda ne kadar var? Toplamda altını, yanını ve bu yanını toplayarak hesaplayabilirsiniz aslında. Ama benim boyutumda yapacaksanız da bu şekilde mutlaka yapıyorsunuz. 30 sıra, 27 sıra, 8 sıra ve 12 sıra olacak şekilde örüyorsunuz. Şimdi arkadaşlar ben tabanımı ördüm. Zaten yanlarıyla taban aynı şekilde örülüyor. O yüzden ben size sadece şöyle küçük bir yan örümünü göstereceğim.
Bunun için bu arada 27 adet yapabilmemiz için, boşlukları oluşturabilmemiz için zincir sayısını vereceğim sizlere. Arkadaşlar 60 zincir çekiyoruz ve 60 zincir çektikten sonra 4. zincire batıyoruz. 61 adet de çekilebilir. Yani 4. 5. zincire batarak tabanımızı oluşturuyoruz. Aslında bunu kendiniz ayarlayabilirsiniz. Çünkü birazcık karışık olabiliyor. Siz yaklaşık 61-62 adet zincir çekin ve 27 adet boşluğunuz oluştuktan sonra son kısımda kalan zincirinizi sökebilirsiniz. Şimdi şöyle göstereceğim. Bakın 8 tane boşluk oluşturabilmek için 16 adet zincire ihtiyacımız var. Ama 16 adet zincir çekmiyorum. 20 tane zincirimi çekiyorum şimdi arkadaşlar. Bakın bir tane çektim. 2, 3, 4, hızlıca 20 adet zincirimi oluşturuyorum. Şimdi bakın arkadaşlar, şurada 4. zincire batacağım ama şöyle ben 2 zincir daha çekiyorum ki son kısımda boşluğum eksik olmasın. Fazla kalsın da eksik olmasın. Yani yeni başlayanlar için bunu öneriyorum. Şimdi bakın 1, 2, 3, 4.'yü saydım. 4 zincir saydım. 5.'ye bakın burayla beraber sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5.'ye ikili trabzanımı batıyorum. İlk ikisini aldım. Son ikisini aldım. Araya bir zincir çekiyorum. Bir boşluk bırakıyorum. Doluyorum tığıma ve diğer boşluğuma ikili trabzanımı oluşturuyorum. Klasik file şeklinde tabanımızı ve yanlarımızı oluşturuyoruz aslında. Evet, şöyle 2-3 sıra sizlere göstereyim arkadaşlar. Doladım tığıma, bir boşluk bıraktım. Bir sonrakine ikili trabzanımı örüyorum. Şimdi yakınlaştırıp sizlere yavaşça göstereceğim. Yeni başlayanlar çünkü çok fazla ayrıntı istiyorlar arkadaşlar. Sizlere yavaş gelirse ilerletebilirsiniz. Şöyle bakın. Tığım burada. Doladım tığıma. Bir boşluk bıraktım zincir. Bir sonrakine batıyorum. İpimi alıyorum. Bakın 3 tane boğum var. Şimdi bu üçün ilk ikisini alıyorum. Şöyle içerisinden ipimi geçiriyorum. Sonra 2 tane kalıyor. Bu ikisinin de içerisinden şöyle alıyorum. Tekrar bir zincir çektim. Tığımı doluyorum. Bakın bir boşluk bırakıyorum. Bir sonrakine battım tığımı. Aldım ipimi. İlk ikisinden geçirdim. Son ikisinden geçirdim. Bu şekilde 8 tane boşluklarımız oluşuyor. Bakın 1, 2, 3, 4, 5 tane oluşturdum. 6.yı oluşturuyorum.
Bir zincir çektim. 7. boşluğum. Bir zincir ve 8. boşluğumu da oluşturuyorum. Geriye 3 tane ipim artmış oldu arkadaşlar. Bu şekilde 4 zincir çekerek üste geçişi sağlıyorum. Bakın 8 tane boşluğum oluştu. Dediğim gibi aynı şekilde şöyle aşağıda bir 60-62 adet zincirinizi çekin. 27 adet boşluğunuz oluştuktan sonra kalan ipinizi sökebilirsiniz. Bu şekilde oluşturduktan sonra üstte 4 adet zincirle geçiyorum ve ters çeviriyorum. Bakın ters çevirdim. Tığıma doladım. Hemen şuradaki trabzanın tepesine, tepe boşluğuna bakın şuraya tığımı geçiriyorum. Şöyle ipimi alıyorum. İlk ikisini, son ikisini bir zincir çekiyorum. Doladım. Bir sonraki boşluğa, trabzanın tepesine batıyorum. Bu şekilde filelerimizi oluşturuyoruz. Çantamızı ve 2 adet yan şeritlerimizi oluşturuyoruz. Daha sonra çantamızı birleştirmeye geçiyoruz. Şimdi sıra sonuna kadar öreceğim. Yine 8 tane boşluğum oluşmuş olacak. Evet, şöyle bir zincir çekiyorum. Boşluğuma batıyorum. İkili trabzan örüyorum. Bir zincir, tepe boşluğu. Şimdi bir zincir çektim. Bakın altta bırakmış olduğum o 4 adet zincirin şöyle bir tanesi bakın burada, bir boşluk burada. Hemen şuraya, şuradaki zincirin orta noktasından batıyorum. Yani arada bir boşluk bırakmış oldum ve zincirin tepesinden batmış oldum. Yine 4 zincir çekiyorum ve bir üst sıraya geçiyorum. Bu şekilde öreceğiz. Yine son kısma geldiğimde şurada bir zincir bırakacağım ve şu kısma trabzanımı öreceğim. Bu şekilde 12 adet olana kadar öreceğiz ve çantamızı birleştireceğiz. Şimdi hemen çantamızı birleştirmeye geçelim. Bakın şöyle şeritlerim bu şekilde alıyorum bir tanesini. İpimin olduğu kısımdan birleştirmemi yapacağım. Bakın çantamızın içi dışı çok önemli değil ama ördüğünüz zaman ipleriniz falan varsa o kısmı içeriye getirin. Benim için fark etmiyor şu an, tek düz ördüğüm için, ip koparmadığım için direkt herhangi bir yerini ön kısım yapacağım. Şimdi bu şekilde yine filemin de bitiş noktasından alıyorum bakın. Yani şöyle ters almıyorum. Bitiş kısmı neresiyse orayı şöyle yukarıya tutuyorum arkadaşlar. Şimdi buradan tuttum.
Bakın. Burada bir zincir çekelim. Hemen başlangıçta şurada zincirimiz var. Bakın şurada zincirimiz var. Oradan bir kaydırma yapalım öncelikle. Burayı kaydıralım ki bu kısım boşlukta durmasın. Şimdi artık şöyle boşluklarımızdan birleştirme yapacağız. Sık iğneler oluşturdum ben. Şu şekilde her boşluğa iki tane sık iğne ördüm. Bakın iki tane sık iğnemi ördüm. Şimdi devam ediyorum. Bir boşluğa, bir sonraki boşluğa iki tane sık iğnemi örüyorum. Bir sonraki boşluğa örüyorum. Ta ki köşe kısma kadar ikişer adet, her boşluğa ikişer adet sık iğnelerimizi örüyoruz. Çok fazla sıkıştırmıyoruz. Arkadaşlar bakın köşe noktasına kadar ördüm. Şimdi köşede 3 tane sık iğne batacağız. Köşe dönüşlerde 3 sık iğnemizi batacağız ki o sivri görüntüyü elde edelim. Bakın 2 tane battım. Üçüncüyü de şöyle ipimi arkada yürüterek batıyorum. Bu ipimi iyice çekiştiriyorum. Ve dönüşü sağladım. Dönüşü sağladığımda burada karıştırmayalım arkadaşlar. Bakın bu boşlukları kullandık. Bir sonraki boşluğumuz bu ve bu. Boşlukları karıştırırsanız çantanız yamuk olacaktır. O yüzden boşluklarımızı mutlaka karşılıklı olarak batıyoruz. Hani batmış olduğunuz boşluğa tekrar yanlışlıkla batmayın arkadaşlar. Bu şekilde bakın dönüşü sağladım. Bir sonraki boşluğum burası ve şurası. Arkalı önlü bakarak boşluklarımıza sık iğnelerimizi örüyoruz. Şimdi yine diğer köşede de 3 adet zincir sık iğnemi öreceğim. Bakın son 2 tane sık iğnemi battım. Köşeye geldim. Pardon, bir tane daha varmış. Şöyle örelim. Evet, bir tane daha ördüm. Bakın son kısma geldim. Sonda köşede şöyle küçük bir alanım var. Oraya 3 tane bir sonraki boşluğa batıyorum ve buraya da 3 tane sık iğnemi batarak dönüş sağlıyorum. Evet, burada da dönüşü şöyle sağladım ve diğer tarafa döndüm. Şimdi burada yine sıradan gelen boşluklara batarak ikişer adet her boşluğa sık iğnemi batarak sıranın sonuna kadar örüyorum.
Bu şekilde örelim arkadaşlar. Bakın son kısma kadar ördüm. Son bir tane boşluğum, bir tane boşluğum kaldı. Bu kısma da şöyle iki tane sık iğnemi batıyorum. Evet, şöyle sık iğnemi batıyorum. Ve karşıda yapmış olduğum gibi son zincirlerden şöyle bir kaydırma yapıyorum. Kaydırmadan sonra bir zincir çekip burada ipimi kesiyorum arkadaşlar. Bakın ipimi kestim ve ipimi çıkarttım. Bunları burada bırakabilirsiniz. Çünkü daha sonra zaten o kısımları ters sık iğnelerle birleştireceğiz. Şimdi ben diğer tarafı da aynı şekilde birleştiriyorum arkadaşlar. Daha sonra çantamızın şu çevreleme kısmını beraber yapacağız. Arkadaşlar bakın bu tarafı bitirdim. Burada ipimi kesmiyorum. Ve hemen şöyle bir tane zincir çekiyorum. Şu ipimi şöyle şu tarafa aldım. Bir zincirimi çektim ve ters sık iğne öreceğim. Şöyle kameramı düzelteyim. Bakın ipimizi arkada yürüterek devam edebiliriz. Şuradan şöyle geriye döndüm ve ipimi uzatarak sık iğne yaptım. Tekrar geriye dönüyorum. Boşluğuma batıyorum. İpimi alıyorum, uzatıyorum ve ipimi ikisinin içerisinden geçiriyorum. Ters döndüm, battım, çektim. Bakın burada çok sıkı örmeyin. Çok sıkı örünce bu güzel görüntü oluşmuyor arkadaşlar. İpinizi batıyorsunuz, uzatıyorsunuz ve ikisinin içerisinden alıyorsunuz. Batıyorsunuz, çekiyorsunuz ve alıyorsunuz. Şöyle köşeye geldiğimizde bakın iplerimizi yine saklayacağız. Şöyle şurada bir şu noktaya bir tane batıyorum. Bakın. Şöyle herhangi bir yerden şu köşe noktasından şöyle batalım. Evet, iplerimizi şöyle çekelim. Buraya da bir tane sık iğne yapıyorum, ters sık iğne. Ve hemen bir sonraki boşluğuma geçiyorum. Battım, aldım ipimi ve ördüm. Boşluğuma batıyorum. İplerim arkada, çekiyorum, uzatıyorum. Bakın bir sonraki boşluğa batıyorum tığımı. Alıyorum ve çekiyorum. Battım, çektim. Ters sık iğne de bu şekilde oluyor. Şimdi bu kadar yürüttüğümüz yeterli. Çünkü içeride görüntü oluşuyor. O yüzden hoş olmuyor. Burayı keseceğim ve devam ediyorum. Bakın bir sonraki boşluğuma batıyorum. Uzattım ve sık iğne. Uzattım, sık iğne. Battım boşluğa, uzattım, sık iğne. Bu şekilde çevrelememizi yapıyoruz. Ve köşe kısımlara da birer tane batıyoruz. Şu kısımlara şöyle ortadan bir yerden batıyoruz. Son kısma kadar geliyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın burada ipimi kestim. Son şu boşluğa da battım. İpimi çekiyorum ve son, yani ilk yaptığım ters sık iğnenin içerisinden şöyle arka kısmından ipimi alıyorum ve görüntüyü aynı olmasını sağlıyorum. Şimdi içeride bu ipimi düğümleyeceğim. Şu kısımda iyice içeriye sokuşturacağım. Evet. Şöyle içeride bunları düğüm yapacağım. Gördüğünüz gibi çevre kısmında bu şekilde hazır. Şimdi hemen kulp kısmına geçelim. Çantamızı şöyle bırakıyoruz. İpimizi alıyoruz arkadaşlar. İpimin bakın şu kısmını olabildiğince uzatıyorum. Şöyle uzatıyorum. Ve kulpumuzu şöyle öreceğiz arkadaşlar. Bakın yeterli bu uzunluk. Şu bırakmış olduğum, bakın şu bırakmış olduğum uzun ipimi bu tarafa alıyorum. Bu tarafta kalıyor. İpimse bu tarafta kalıyor. Bir zincir çekiyorum. Bırakmış olduğum uzun ipi tığımın üzerinden geçireceğim. Bakın şöyle. İpimi böyle aldım. Tığıma doladım bu altta kalan ipi ve ipimi içerisinden geçirdim. Tekrar doluyorum. İçinden geçiriyorum. Sıkı örmüyorum. Gayet rahat örüyorum ki salaş bir kulp olsun. Bakın aldım. İpimi tığıma doladım. İçerisinden geçirdim. Tığım burada. Altta kalan ipimi tığın üzerinden geçiriyorum. Ve diğer ipimi de bu geçirmiş olduğum ipin içerisinden aynı anda geçiriyorum. Bu şekilde de kulpumuzu oluşturuyoruz. Daha sonra istediğiniz uzunluğa geldiğinde çantamıza düğüm yaparak monte ediyoruz. Ben 2 adet bu şekilde kulp ördüm arkadaşlar. Daha sonra çantama omuzda takılacak seviyede bağladım. Göstereyim bakın bu ipimi şöyle iki tane ayrı ayrı ördüm. Birini bu taraftan karşılıklı bağladım. Diğerini bu taraftan karşılıklı bağladım. Şöyle gördüğünüz gibi istediğim yerden bağlayabilirim. Veya iki kat yapıp ortadan bağlayıp elde tutabilirim. Şuradan köşelerden içten dışarıya doğru geçiriyoruz. Ve bir tane, sadece bir tane aşağı doğru düğüm atıyoruz. Evet, bu kadar basit. Gerçekten çok güzel bir çanta oldu. İçerisine daha sonra astarımı diktireceğim. Sizlere fotoğrafta göstermiş olacağım arkadaşlar. Öreceklere şimdiden kolay gelsin. Gerçekten çok kolay bir saatte örebileceğiniz bir model ve sadece bir ip gidiyor arkadaşlar. 3 veya 3,5 numara tığ kullanabilirsiniz. Bu arada dışarıdaki seslerden ötürü özür diliyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir, anlaşılır olmuştur. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen arkadaşlar. Hoşça kalın.